Şimdi fil kaydırağında. Hadi bakalım. Hadi güzel kuzum, fil kaydırağından da kayalım. Ondan sonra Fred Çakmaktaş'ın yanına gidelim. Orada bizi bekliyor bakın çocuklar. Fred Çakmaktaş ve Barney. Hadi gel anneciğim. Gel. Fil kardeş, fil kardeş, Yade seni çok seviyor. Şimdi senden kayacağız. Hadi gel aşkım. Yade geliyor. Bir, iki, üç. Hoppala. Bir tane daha kayalım. Sonra Çakmaktaş'ın yanına gidelim. Ondan sonra ejderha. Anneciğim koskocaman bu. Hadi bakalım gel.
Anne.
Şimdi mi kayalım oradan? Ne? Tamam hadi bir tane daha filden kayalım. Hepsinden ikişer tane, tamam mı?
Bir de kadar.
Tamam. Ona kadar sayıyorum. Hadi. Bir, iki.
Hayır oradan.
Tamam buradan. Hadi gel. Tamam bekliyorum. Tamam anneciğim hadi. Hadi bekliyorum tamam. Sen yukarıya çık, ondan sonra saymaya başlayacağım, tamam mı? Hadi gel, Pamuk Prenses'in yanına da götüreceğim seni. Orada yedi cüceler bekliyor daha. Şimdi Pamuk Prenses bizi bekliyor. Çabuk yanına gideceğiz. Hadi gel aşkım. Gel gel gel. Bir hoppa daha, bir hoppa daha.
Bir de kadar.
Bir, iki, üç. Şimdi sıra kimde? Hadi gel Çakmak Taş'a bir selam verip çıkalım. Hadi gel. Koş koş koş. Bak ne o? Ejderhaya mı? Ama söz vermiştik Çakmak Taş'a gideceğiz diye.
Ama ama.
Tamam hadi. Hadi ejderhaya koş bakalım.
Anne kuyama.
Evet çok çok kocaman bir kaydırak bu anneciğim. Değil mi aşkım? Rengarenk kocaman. Ablamız kayboldu. O abla timsahın içinde hala. Ablamız timsah kaydırağına bayılıyor. Ablamız gözden kayboldu. Neyse.